Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, benim ismim Nurcan Özdemir, jeoloji yüksek mühendisiyim. Biz Türkiye genelinde zemin etütleri, zemin sondajları, geoteknik raporlar hazırlıyoruz. Zemin sondaj çalışmaları yapıyoruz. Özdemir Jeoloji Mühendislik firmasının sahibiyim.
Nurcan Hanım, şu anda yeni ev yaptırmak isteyen vatandaşlar ya da müteahhitler evin zemininde nelere dikkat etmeliler?
Şimdi şunu söyleyeyim, gerçekten Aksaray bölgesi zemin etütleri konusunda Türkiye'de ilk üçe gireriz yani. Şu an burada zemin etüt çalışmalar çok titizlikle kontrol ediliyor ve biz de meslektaşlar olaraktan çok titizlikle bu işi yapıyoruz. İlk önce vatandaş ev yaptırmadan önce biz aslında ana temel kaynağıyız. Yani şu an biz ilk önce araziye gidiyoruz. Orada zemin sondajıyla beraber zemin sondaj çalışmaları yapıyoruz. 24 metre derinliğinde her 1,5 metre deneyler yaparaktan, numuneler alaraktan zemin çalışması yapıyoruz. Laboratuvarlarla beraber biz bunu değerlendiriyoruz. Bizim yaptığımız çalışmalar neticesinde zeminde sıvılaşma var mı, oturma riski var mı? Biz bunları irdeliyoruz. Bizim bu yapacağımız çalışmalardan sonra da inşaat mühendisi buna göre projesini yapıyor. Aslında ilk biz ana can damarı aslında zemin etüt raporları. Çünkü biz ortaya çıkartıyoruz. Yani zeminin özelliklerini biz ortaya çıkartıyoruz. Zemin yumuşak mı, sert mi? Ya da atıyorum yerel suyu var mı, sıvılaşma var mı, oturma var mı? Biz zemin etüt raporlarında bunları veriyoruz. Bizim Aksaray'daki vatandaşlarımız da gerçekten çok şanslı. Biz Türkiye genelinde bu zemin etütlerin en ciddi yapıldığı iller arasında ilk üçe gireriz. Yani o konuda gerçekten iddialıyım yani. Bundan dolayı zemin etütleri çok önemli. Şöyle, daha önce Maraş depreminde hatırlarsanız Rönesans Holding'in yaptığı yerler vardı. Hepsi yerle bir oldu ve bunlar yeni binalardı. Ama tabii ki birçok eksikliklerin olduğu, zemin etütlerinin falan uygun yapılmadığı ya da işte projelerin uygun olmadığı, onlardan dolayı zaten yeni yeni binalar bile yıkıldı. Ama hemen yanındaki çok eski binalar bile yıkılmadı yani. Bundan dolayı vatandaşlarımız ilk bina yapılacakları zaman jeoloji mühendislerine geliyorlar. Ve biz orada zemin çalışması yapıyoruz. Bizim yaptığımız, verdiğimiz değerlere göre de inşaat mühendisi projesini projelendiriyor.
Peki uygun zemin koşulları nelerdir?
Yalnız şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki en uygun zemin koşulları kaya zeminler. Yani kaya zeminlerde deprem şiddetini hissetmeyiz yani. Tabii ki Aksaray'ımız da zaten alüvyon zeminden oluşuyor. Alüvyon zeminde yeraltı suyun yüksek olduğu kumlu, kirli, siltli zeminlerden meydana geliyor. Hani bizim bir şansımız var. Burada en azından çok yüksek katlı binalar yok yani Aksaray'da. Yani daha çok zemine uygun bir şekilde projelendirmelerin yapılması gerekiyor. Tabii ki yani şu an biz buraya getirip de taşları, kayaları <laughs> yığamayız yani. Ondan dolayı mevcut zemine göre projelendirilmelerin yapılması gerekiyor ve bunda da yapılıyor. Yani atıyorum şu an bizim yaptığımız zemin raporlarında eğer sıvılaşma çıktığında zaten buna uygun jet kura sistemi ya da fore kazık yöntemleri yapılmaya başlandı şu an Aksaray'da. Gerçekten şu an hani vatandaşlarımız da bu konuda şanslı. Şu an birebir yönetmelikler uygulanıyor Aksaray'da.